Merhaba yemek severler. Bugün sizlerle birlikte güzel bir gül şurubu hazırlayacağız. Ee, bunun için gül yapraklarına ihtiyacımız var. Ee, biz bahçeden topladık güllerimizi. Orta kısımları hariç yaprak kısımlarını aldık sadece. Ve bunları ben birkaç sudan geçirdim. Şimdi sirkeli suya koydum. Biraz sirkeli suda beklettim. Tekrar yıkayacağız. iki üç tur daha yıkayacağız. Ondan sonra gül şurubumuzu yapmaya başlayacağız. Ee, öncelikle tenceremize şöyle üç litre kadar su alacağız bir tenceremize. Alalım suyumuzu. Ocağa koyalım. Bu arada suyumuz kaynasın. Annemden almış olduğum bir tarif. Ee, çok beğeneceğinizi umuyorum. Uzun zamanda şeker atılmadığı için uzun zamanda saklanabilir. Şekerli bir şerbet hazırlanıp içileceği zaman karıştırıldığında şurup şeklinde her daim kullanabilirsiniz. Evet, suyumuz kaynadı. Suyumuzu kapağını açalım. İçine bir miktar, şöyle çok büyük değil, şöyle bir limon tuzu atıyorum. Şöyle karıştıralım, eritelim. Renginin güzel olmasını sağlayacak. Güllerimizi alacağız. Evet, ocağımızı kapatıyorum. Güllerimizi alıyoruz. Yalnız bu arada güllerimiz Isparta gülü olursa, has gül olursa çok daha lezzetli, çok daha güzel rengini de verecektir. E, kokusu da çok daha lezzetli olacaktır. E, ama bulamazsanız diğer güller de olabilir tabii ki. Güllerimizi atıyoruz içine. Şöyle kaşığımızla bastıralım. Şöyle karıştıralım. Rengi hemen değişti. Suya vermeye başladı. Ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde bir yirmi dört saat bekletiyoruz. Daha sonra şurubumuzu süzeceğiz. Evet, gülümüz soğudu. yirmi dört saat bekledi. Kapağımızı açıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bunu suyunu süzelim. Şöyle bir süzgecimize alalım. Bismillah.
Süzdük. Yapraklarımızı da alalım şöyle. Bir kaşık bastıralım biraz üzerine. Evet. Eğer hemen kullanmayacaksak bunu bir kavanoza doldurup saklayabiliriz. Bu kesinlikle bozulmayacaktır. İçerisindeki limon suyu bozulmasını, limon tuzu bozulmasını da engelleyecektir. Kullanacağımız zaman bunu sürahimize alıyoruz. Şimdi ben tatlandıracağım. Sürahimize dolduralım şöyle. Tatlandırmak için şöyle cezvemize bir, iki, üç, dört yemek kaşığı kadar bu şey için yeterli diye düşünüyorum. Şeker alıyoruz. Biraz su ekleyelim. Ocakta eriyene kadar karıştıralım. Şekerimiz eriyince şurubumuzun içine aktaracağız. Şekerimiz eridi. Şimdi tatlandırıyoruz şerbetimizi. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Şerbetimiz hazır. Rengi de, kokusu, tadı, her şeyle çok güzel oldu. Bunu da tatlandırmadık. Dilediğimiz zaman tatlandırıp kullanabiliriz. Serin, karanlık bir ortama koyduğumuzda uzun süre muhafaza edebiliriz. Şurubumuz. Afiyet olsun.